Merhaba. Şimdi integrasyon tekniklerini anlatıyorduk. Şimdi bu videoda anlatacağım teknik kökten kurtarma tekniği olarak bildiğimiz bir teknik. Bununla ilgili hemen örnekle başlayacağım. İntegral pi bölü 2'den pi'ye kök içinde 1 artı kosinüs 2t dt. Evet, bu fonksiyonun integralini almak istiyoruz. Şimdi görüyorsunuz şuradaki kök bizim için sıkıntı, yani şu kök bizim için sorun. Eğer bu kök olmasaydı biz bu integrasyonu rahatça bir şekilde yapardık. Ama buradaki kökten bir şekilde kurtulmamız lazım. Bundan kurtulma yolumuzda bakın içeride kosinüslü bir ifade var ve 1 var. Şimdi bizim kosinüsle ilgili bildiğimiz en önemli formüllerden biri, hatta bence trigonometride integral ve türevlerde en çok kullanılan trigonometrik formül hangisi? O da, şunu maviyle yazayım şuraya. O da kosinüs kare teta. Neydi? 1 bölü 2 parantez içinde 1 kosinüs olduğu için artı kosinüs 2 teta'ya eşitti, değil mi? Öyleyse buradan kosinüs 2 teta'yı, yani herhangi bir kosinüs açıyı onun kareli şeklinde, yarısının karesi şeklinde ifade edebiliriz. Öyleyse buradan kosinüs 2 teta nedir? Buradan kosinüs 2 teta 2 ile çarparsam her tarafı 2 kos kare teta eksi 1. Bu şekilde bunu çıkartmış olduk. Aynı şekilde eğer şurası kosinüs olmasaydı, sinüs olsaydı, bunu da şöyle göstereyim aklınızda kalmasın. Şurası sin kare teta olsaydı şurası artı değil, şurası eksi olacak. Tamam, o zaman ne yapacağız? Şu integralde şu ifadeyi, şu kosinüs 2 teta ise teta'ya gördüğüm yere t yazarsam bu da aynı şekilde t olur, değil mi? 2 teta yerine t olur. O zaman integral pi bölü 2'den pi'ye kök içinde şu ifadeyi yazıyorum. 2, bir tane 1 var başta. 1 artı 1 artı parantez içinde 2 cos teta cos teta kare Şurası pek iyi olmadı. Parantez içinde 2 cos kare teta eksi 1. Şuradaki eksi 1 ile şuradaki 1 gider. Bu integral ne olur? İntegral pi bölü 2'den pi'ye kök içinde, hatta şu 2'yi dışarı çıkartayım. Kök 2 olarak. Şuradaki 2'yi dışarı çıkartıyorum. Şuraya çıkartıyorum. Kök 2 olarak. O zaman geriye ne kalır? Kosinüs kare teta d teta değil tabii, teta değil. Neyse şu integrali şöyle değiştiriyorum. En iyisi böyle olsun. Şuradaki t yerine teta yazdım. Böyle başladım çünkü kafam karıştı. Neyse devam edelim bu şekilde. Hiçbir şey değiştirmedim. Sadece şu t gördüğüm yerde de teta olarak değiştirdim. Tamam. O zaman ne olacak? Bu şu şey nasıl çıkar dışarı? Mutlak kosinüs teta olarak çıkar değil mi? Çünkü karesinin karekökünü alırken mutlak olarak çıkar. O zaman kök içinde integral pi bölü 2'den pi'ye mutlak kosinüs teta d t. Hay Allah'ım yine d teta. Tamam. Şu mutlakları şöyle renkli kalemle göstereyim. Tam devam ediyoruz. Şimdi soru şu. Bu mutlak değerden şu aralıkta nasıl çıkar bu? Normalde kosinüsün bakın 90'dan nereye gidiyor? 90'dan pi 90'dan 180'e gidiyor. Bu aralıkta kosinüs nedir? Eksidir değil mi? Kosinüs birim çemberde gösterirsek kosinüs burada artıdır. Şurası kosinüs, şurası sinüs ekseni. Burada nedir? Şu açı boyunca şu aralıkta eksi olarak çıkar. O zaman ben bu integrali eksi, bakın eksi dışarı aldım. Eksi kök 2 integral pi bölü 2'den pi'ye pi bölü 2'den pi'ye kosinüs teta d teta olarak yazabilirim. Burada artık ne yapıyoruz? Kosinüsün integrali sinüs kök 2 eksi kök 2 çarpı sinüs teta nereden nereye? Pi bölü 2'den pi'ye. Bu da neye eşit olur? Eksi kök 2 parantezinde pi koyarsam 0 olur. Eksi pi bölü 2 90 eksi 1 Bu da neye eşit olmuş olur? Sadece kök 2'ye eşit olmuş olur. Bu şekilde kökten kurtarmış olduk. Bununla ilgili şöyle bir tane daha basit bir örnek var. Onu da göstereyim. Onda pek bir şey yok ama. Şimdik integral eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e kök içinde 1 artı tan kare teta d teta. Evet. Bu integrali çözeceğiz. Şimdi 1 artı tan kare teta d teta. Eğer şurada kare olmasaydı, eğer burada kare olmasaydı neydi bu? 1 artı tan karenin teta'ya göre integrali tanjant teta olurdu. Ama burada karekök ifadesi var. Karekök ifadesinden kurtulmamız için biz bunu aynı şekilde nasıl yazabiliriz? Şu 1 artı tanjant kare teta nedir? Sin kare teta bölü kos kare teta. Bu da nedir? 1 bölü kos kare teta yani sekant kare teta. O zaman ben bu integrali şöyle devam ettirebilirim. Eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e kök içinde sekant kare teta d teta sekant. Şimdi sekant kare teta, sekant kare teta'da nasıl çıkacak bu integralde sekant kare teta? Eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e mutlak değer içinde sekant kare, sekant kare değil artık, karesi gitti. Sekant teta d teta. Aynı şekilde bu sekant teta fonksiyonu nasıl çıkar? Sekant teta fonksiyonu bu aralıkta sadece sekant teta olarak çıkardım. Çünkü sekant teta dediğimiz 1 bölü kosinüstü. 1 bölü kosinüste de 1 bölü kosinüs eksi pi bölü 4, yani eksi 45 dereceden artı 45'e kadar işaret değiştirmiyor. O zaman bunu direkt şunları görmeyebiliriz. Şunları görmeyi artı olarak çıkar yani içinden mutlak değeri. Şimdi sekant teta d teta'nın integrali nedir? Biliyorsanız güzel, bilmiyorsanız onun integrali de şöyle. Bunun normalde integrali, şimdi sekant teta'yı şu şekilde integral etsek.
Şimdi integral eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e şimdi sekant theta. Şimdi ben bunu ne yapsam? Mesela bir sekant theta ile çarpıp sekant theta artı tanjantla tanjant theta ile çarpıp yine sekant theta artı tanjant theta ile çarparsam ne olur burası? Tabii de d teta'mız var. Burası ne olur? Şu üst kısım integral eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e, yazım iyice kötüleşmeye başladı. Sekant kare theta artı sekant theta çarpı sekant theta çarpı tanjant theta bölü sekant theta artı tanjant theta d theta. Şimdi şuna komple eğer ben şuna komple u dersem şu üst kısım ne olur? Şu üst kısım du olur değil mi? Şu üst kısım, tabii şu kısım da var. Du du olur. Neden? Çünkü şimdi komple u dedim. U eşittir sekant theta artı tanjant theta. Şimdi her tarafın diferansiyelini alırsam du eşittir. Şimdi teta'nın sekant teta'nın teta'ya göre türevi ne? Sekant theta çarpı tanjant theta çarpı d theta artı, şimdi bu de bunun da var. Şimdi sıra tanjantta. Tanjantın da teta'ya göre türevi tanjant, bakın tanjant 1 artı tanjant kare, yani sekant kare theta çarpı d theta. Her tarafı d theta parantezine alırsam du eşittir sekant theta tanjant theta artı sekant kare theta d theta şeklinde yazılmış oluyor. Buna u dersem du derse burası ln u oluyor. Yani ln bu integralin cevabı. Bakın şu integral sekantın cevabı. İntegral eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e ln Sekant teta artı tanjant teta. Tabii şurası, şu kısım artık yok. İntegral alır çünkü integrali aldım. O zaman yazalım. Sınırlarda eksi pi bölü 4'ten artı pi bölü 4'e. Gerisi kolay. Şimdi pi bölü 4'te sekant teta'da pi bölü 4 ln mutlak değer içinde pi bölü 4 verirsem her tarafa, şurası normalde kosinüs kök 2 bölü 2, yani 1 bölü kök 2, sekant olduğu için kök 2. Tanjantta 45 verirsem artı 1 mutlak değer eksi ln, yine aynı şekilde kosinüs eksilikte bir şey etki etmiyordu eksilik. Eksi 45 yine aynı şey kök 2 ama tanjant eksi 45 eksi 1 olur ve bu şekilde bunu da bulmuş olduk. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.